Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün Duru kuşumla beraber gezmeye gidiyoruz, değil mi Duru? Nereye gidiyoruz?
Gezmeye.
Gezmeye gidiyoruz. Biraz dışarı çıkalım dedik. Bir hava alalım hafta sonu. Hava da çok güzel bugün İzmir'de yirmi yedi derece sıcaklık var. Yazdan kalma bir gün. Kasım ayında çok güzel bir hava var. Gittiğimiz yerlerde tekrardan görüşürüz.
Bye bye.
Şöyle çarşıya geldik. Arabayı otoparka park ettik. İlk girdiğimiz sırada bayağı yoğunluk yoktu ama buralar bayağı bir kalabalık. Çoğu insanda maske var, çoğu insanda maske yok. Burası da böyle çocuk kıyafetleri satılıyor. Çoraplar.
Abi poşete koysun, gel bakalım.
Hmm, böyle panduflar vardı.
Abi bunu poşete koy de.
otuz lira. Duru'ya aldık bir tane sarısını.
Böyle abi.
Ver hadi abiye Duru.
Bu mu oldu?
Evet, yirmi sekiz numara. Vazgeçtik sonra. <laughs> Sarı aldık. Ay bu terlikler ne kadar?
Sana bunu alalım mı?
Ay ne kadar bu terlikler?
Ya bırak, yemeyeceğin şey alma ya.
Ay elli lira Allah'ım.
Yemeyeceğin şey alma.
Ama bunlar da böyle çok güzelmiş. Hmm, çok güzel. Puf puf. Bunlar ne kadar? yetmiş beş. Ay. Aldın mı?
En fazla yüz yirmi.
doksan lira, seksen lira spor ayakkabılar. Şey, botlar burada da yüz seksen.
Saat Kulesi'ne geldik. İzmir'in meşhur Saat Kulesi. Ama çok kalabalık. Böyle burada kuşlara yem falan veriyorlar. Yem satılıyor. Şimdi biz de yem almaya gidiyoruz. Duru kuşlara yem atacak. Yem aldık buradan. Hadi Duru at annem yesinler. Duru çağır onları gelsinler hadi. Hadi Duru sen git at yem hadi. Bana doğru bak ama. Dur. Duru çağır bak Duru buraya gel Duru. Kuşlar da ne kadar güzel yemlere geliyor. Ama çocuklar koşturuyor bunları ya. Burada böyle çerezlikler var. Üç tane üç otuz üç liraymış. Böyle mavi kareleri var. Cam tabaklar var. Bunlar da böyle fırın kapları. Bunlar da üç otuz üç. Çerezlikler ben bunlardan almıştım. beş lira. Bunlar da cam yemek tabakları. Kaseler de biraz daha büyük. Hmm, kaç liraymış? altı lira.
Böyle servis tabakları var. Hmm, ay bunlar da ne kadar güzelmiş. O kadar ki bunların fiyatları yazmıyor üzerinde. Ay benim de o kadar eşyam var halen daha. Böyle gözüm bunlarda hep almak istiyorum ya. Karşıdakiler de salata kaseleri. Onlar da on beş lira falan. on beş lira. Fıstıklar otuz liraymış bunlar. Hmm, güzelmiş. üç otuz üç bunlar da güzelmiş. Sırası yok. Bunlar da sufle kapları. Kapaklı. Burada da böyle bardaklar var. Burada da böyle bardaklar var. Paşabahçe'nin altı tanesi on lira. beş lira. Kek fanusları var altmış lira. Kadehler var. Çay setiymiş. Kahve yanı bardağı. O yüz yirmi lira. Bu bayağı pahalıymış. İşte üçlü çay bardağı altı lira.
Şekerlik alacağız anne. Tamam şekerlik. Biz nerede nereye yazmışız?
yüz liraydı. Bunlar indirimde değil bu hafta.
beş lira. Burada da böyle fincanlar var beyaz. Burada da ay şunları çok beğendim. Pembe. Çok güzel. Ne kadarmış fiyatları? yüz lira. Ay bunlar da iki yüz elli lira. iki yüz elli lira. Takımları var iki yüz elli lira. iki yüz doksan beş, üç yüz. Tavus kuşu güzelmiş ama. Hesaplı A V M'den çıktım. Çok kalabalıktı. Burada kahve içtiğimiz bir yer var. Şükrü Bey'in yeri diye oraya geldik. Burası da çok güzel böyle bir yer. Devamlı. Kemeraltı'na geldiğimizde buradan kahve içiyoruz. Kızlar aslında. İzmirli olanlar bilirler. Bu da Türk kahvemiz. Müzik eşliğinde. Şimdi bize afiyet olsun. Biz böyle balık haline geldik. Kemeraltı'ndan sonra. Güzel bahçe. Şimdi buradan balık alacağız. Sonra da buradan restorana gideceğiz. Orada da pişiriyorlar. Şu kalamar. Oradan mı alalım? Neresi? Esasında kalabalık. Bu da benim çupra balığım. Biz balıklarımızı aldık.
Ne diyeceksin bizi?
Şimdi Ümit Restoran'a gidiyoruz. Oraya gönderiyorlar balıkları zaten. Orası da çok güzel.
Yeri çekme.
Gittiğimizde tekrardan görüşürüz. Biz Ümit Restoran'a geldik. Böyle patlıcan, bir de haydari aldık. Şimdi salatamız falan gelecek. Balıklar pişince gelecek böyle. Bu da Duru kuşum. Duru.
Şöyle. Biz deniz kenarında bir masa istedik ama üç bölümü var dışarısıyla beraber. Her taraf full dolu. O olduğu için de biz de içeride oturduk. Hem Duru da üşüyorum dedi. O yüzden dışarıda değiliz. Şimdi içeride oturduk biz de. Biz evimize geldik. Bugün çok gezdik. Yorulduk bayağı bir. Değil mi Duru Kuş? Konağa gittik. Duru kuşlara yem verdi. Gezdik. Sonra oradan deniz kenarına gittik. Deniz kenarına gittiğimizde hava biraz karanlık olduğu için oralarda video çekemedik ama Duru denize falan taş attı. Değil mi annem?
Evet.
Sonra balık yedik, bir restoranda oturduk. Şimdi de evimize geldik. Birazcık dinlenelim dedik ama canımız tatlı istedi şimdi. Duru'yla beraber irmik helvası yapacağız. Şimdi biz mutfağa gidiyoruz. Değil mi Duru?
Hadi gideyim.
Şimdi tamam, gidelim. Mutfakta görüşürüz.
Bye bye.
Biz mutfağa geldik şimdi Duru'yla beraber. Hemen şöyle.
Biz tatlı yapıyoruz.
Evet, tatlı yapıyoruz.
Biz kan
Duru da bana yardım ediyor. Ben böyle yağ koydum. Ee, ayçiçek yağı koydum. Biraz göz kararı koydum. Biraz da margarin koydum. Ben o şekilde yapıyorum. Şöyle.
bak ben öyle
Hı, bir dakika. Tamam. Hadi dök bakalım prensesim. Evet. Bir dakika dur, altını da açalım.
karıştıracağım.
Böyle iki bardaktan yapacağım.
Yapacağız.
Evet.
Yeter.
Yeter annem. Tamam. Ocağımın altını da açayım. Şimdi bir dakika anne, ben bir karıştırayım. Ondan sonra sana vereceğim. Yanaşma fazla, tamam mı kuzum?
Tamam. Bak güzel oluyor.
Evet, güzel oluyor.
Oldu oldu.
Olur mu daha? Olmaz. Daha böyle bunu karıştıracağız.
Bak. Bana bak.
Evet.
Allah, Duru.
Ho.
Duru. Evet, Duru.
Ben karıştıracağım.
Artık dökülsün, sileriz orayı. Ocak battı. Dur annem, yavaş yavaş karıştır.
Sen bana hızlı.
Beraber karıştıralım. Sen hızlı, hayır, yavaş yavaş karıştıralım. Böyle. Hızlı karıştıralım. Döküldü bak hep oralara.
Ben karıştıracağım.
Hı. Yavaş yavaş karıştır hadi. Tamam. Şimdi bırakalım böyle olsun biraz. Tamam mı?
Aa,
Sen buradan bak, karıştırılmayacak artık böyle.
karıştıracak.
Şimdi böyle kavrulmaya bırakalım.
Baba bağırmaz.
Şimdi irmik helvam burada olurken e, içini suyunu hazırlıyorum. İçini suyunu diyorum.
Şunu arıyoruz.
Şöyle. Biz, ben biraz tatlı seviyorum.
Ben doktor. Ben doktor.
Evet, dök annem. Böyle.
Ben doktor.
Bir dakika doldurayım anneciğim. İki su bardağı şeker koyuyorum.
Şeker koydum.
Evet. Bir saniye durun.
Şeker koyduk.
Sıcak su koyuyorum çabuk erisin diye. Çok sıcak değil. Normal böyle sıcak suyum vardı.
Ben koyuyorum.
Hayır, elin yanar. Sen koyamazsın. İki su bardağı da su koyuyorum böyle.
Su koyduk.
Evet.
Şimdi karıştırıyoruz.
Evet, şimdi de karıştıracağız.
Ben karıştıracağım.
Şimdi böyle şekerin erimesi için karıştırıyoruz.
Ben karıştıracağım. Ben
Bir dakika, ben böyle bir karıştırayım. Hadi karıştır bakalım annem sen.
kalmaz. Sen onu karıştır. Ben bunu karıştıracağım.
Böyle. Helvam da kavruluyor.
Bu olmadı. Bu daha olmadı. Hepsi olmadı.
Bakalım oldu mu?
Oldu.
Evet. Şekerimiz de eridi.
Tamam.
Tamam, sen biraz biraz karıştır hadi, şeker erisin. Şekerimiz de eridi. Değil mi Duru?
Çok.
Helvam da böyle kavruldu.
Benim de
İrim, yani irmiğim böyle kavruldu. Çok güzel oldu. Ben böyle beyaz sevmiyorum.
güzel var. Benim de.
Koyu renk daha çok seviyorum.
Benim de oldu.
Duru da böyle şerbetini yaptı. Şerbeti de çok güzel oldu. Değil mi Duru kuş?
Evet.
Şimdi ben bunları birleştireyim.
Ben bir yer bir işte.
Hayır bak, şimdi bu sesi ben çok seviyorum.
Öyle.
Yanacağım.
Yanmazsın annem.
Güzel oldu.
Evet. Şimdi,
Bitti.
şimdi şöyle kapağını da kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum.
Karnım.
Helvam da oldu. Ben böyle çok iyice suyunu çektirmiyorum.
Benim, bizim, bizim eyvah oldu. Anne, içeceğim.
Bir dakika Duru. Suyunu birazcık çektiriyorum. Çok çektirmiyorum. Ay konuşamadım Duru'dan da.
Ben de benim, benim, anne eyvah oldu.
O da kendi suyunu çektiği zaman daha güzel oluyor. Hı. Evet, Duru yaptı bizim helvayı.
Ben de yaptım. Sen onu bırak.
Tamam.
Hadi evimiz oldu.
Böyle oldu helvamız. Çok güzel oldu. Şimdi tabağa birazcık soluklansın. Ondan sonra tabaklara koyup afiyetle yiyeceğiz. Değil mi Duru?
Babam için.
Baban yemesin Duru, yesin baban da.
İçin.
Tamam, babası da yiyecek. Duru babasına yaptı helvayı, bize yapmadı. Ben de videomu burada sonlandırayım. Videomu buraya kadar keyifle izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bye bye.
Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerin gelmesi için de zili açarsanız çok mutlu olurum. Asker arkadaşım. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar.
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
<laughs> Bye bye.